Polis sanki alay eder gibi bize dedi ki üç dört saat yürümeniz lazım. elli kişiden en az yirmi otuz kişiyi kenara çektiler. O kenara çekilenlerin hepsi geri gitti. Pasaportlarımıza baktılar. Ne için geldiniz diye sordular.
Selamünaleyküm değerli kardeşlerimiz. Şimdi yeni ve farklı bir videoyla karşınızdayız. Ee, takdir edersiniz devamlı işte insanların Meksika'dan geçiş sürecini ve benzeri diğer süreçleri anlattığımız videolarımız var. Bu seferki sürecimizde aileler nasıl geliyor? Yanımızda üç gün önce kamptan çıkmış Meksika üzerinden gelen bir Şırnaklı ailemiz var. Şırnak değil mi?
Doğru, Şırnak Cizre.
Cizre, özellikle bizim Doğu Beyazıt tarafı gibi kendini böyle Ağrı'dan saymıyor Cizre. Bu arkadaşa şimdi soracağım şeffaf bir şekilde. Ona göre aileyle gelmek isteyenler, bu soruların cevabını arayanlar inşallah sizin için aydınlatıcı bir yol olur. Şimdi abi Amerika hoş geldin öncelikle.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz.
İsim neydi abi?
Murat.
Murat abi, buraya nasıl geldin abi?
Yani buraya ilk öncelikle sizin sizin çabalarınızla, sizin yani bize gösterdiğiniz yolla geldik. Allah razı olsun, teşekkür ediyoruz.
Amin.
Bir sıkıntı yaşamadan geldik. Sadece bir kamp dönemi yaşadık, o kadardı. Baş...
Şimdi abi birincisi Meksika Havalimanı'na geçerken sorun yaşadın mı?
Yok, yaşamadım.
Yaşamadım. Peki e, Cancun'dan e, şimdi Juarez'e geldiniz ya.
Evet.
Cancun'da bir gün dinlendiniz, Juarez'e geldiniz. Peki Juarez'e geldiğinde oradaki havalimanında herhangi bir sorun yaşadın mı?
Yaşamadık, tertemiz geçtik.
Tamam. Peki e, Juarez'e geldikten sonra hani orada bir taksiye binip Amerikan sınırına geliyorsunuz ya.
Doğrudur.
O süreç ne kadar sürdü? Yani kaç dakika sürdü oradan oraya taksiyle gelmek?
Taş patlasın beş dakika sürdü falan.
beş dakika, on dakika arası sürüyor zaten.
Evet, beş on dakika, beş dakika falan sürdü.
Aynen. Şimdi siz geldiniz, o suyun öbür tarafına geçtiniz.
Evet.
Geçtikten sonra bana video attın tabii.
Doğrudur.
Eğer iznin olsa zaten e, videonun içerisine o geçiş videonu da koyacağım zaten. Böyle başardım gibisinden bir video atmıştın.
Olur, sıkıntı yok. Evet.
Şimdi geçtikten sonra videoda şunu bana dedin. Şu anda dedin elbiselerimi değiştirdim dedin.
Evet.
Şimdi oradaki su çok mu derindi? Normal şartlarda e, bazı yerlerde topuğa, bazı yerlerde diz kapağı, bazı yerde beline kadar gelen noktalar var.
Evet.
Şimdi bazı yerlerde insanlar paçalarını sıyırıp geçiyor, sorun olmuyor.
Doğrudur.
Bazı noktalarda da adam geçiyor, paçasını sıyırmıyor, bir şey olmamış.
Evet.
Orada hemen iki dakika elbisesini değiştiriyor. Niye? Çünkü Amerika kampına girecek, kirli bir şekilde girmek istemiyor veya ıslak bir şekilde.
Tabii ki. Kesinlikle.
Oraya geçtin, elbiseni değiştirdin. Peki kaç dakika sonra polis sizin yanınıza geldi?
Şöyle, biz oradan geçerken normalde bizi yolda yürüdük. Yolda yürürken topuğa bile gelmeyen sular vardı yani. Topuğa bile gelmeyen. Biz gördük. Taksici bizi artık nerede indirdiyse bizdeki biraz sıkıntılı oldu. Ama Allah'a çok şükür kazası belasız bir tane kapıya geldik. Büyük bir kapı sınırda. Oradan bir polis geldi, Amerikan polisi. Bize dedi, toplanan gençler vardı. Aramızda bir tane genç vardı, çok güzel İngilizce konuşuyordu.
Genç onunla konuştu. Bizim hanımı gösterdi. Benim hanım gebeydi. Dedi burada aramızda gebe aileler var falan. Ne zaman gelip alacak? Ee, polis sanki alay eder gibi bize dedi ki üç dört saat yürümeniz lazım. Biz dedik nasıl yürüyeceğiz, gebe falan var. Bize dedi ki söylediği cevap bu. Gebeler için sağlıklı bir yürüyüş çok güzeldir. üç saat.
Hmm.
<laughs> Böyle şeyler söyledi. Biz yürüdük. Ondan sonra polisler geldi bizi aldı.
Peki üç dört saat yürüdünüz mü gerçekten?
Yani şöyle aslında taksicinin bizi indirdiği yer üç saatlik bir yürüyüş oldu. Ama bazı arkadaşlarımız, yani aynı günde kampa teslim olduğumuz arkadaşlarımız taksiden inmiş, topuğunun burasına gelmiş su, tam inerken geçmiş, polis onu almış gitmiş. Bu da şans.
Yani şimdi diyorsun ki orada kapı var. Örnek diyorum. Biz indiğimiz yer kapının şurasında kaldı.
Büyük kapı. Evet.
Biz oradan böyle geldik kapıya doğru.
Doğrudur.
Ama diğer adam tam kapının karşısında inmiş mesela. Direkt kapının oraya geldi.
Evet. Polise denk gelmiş. Polis hemen almış gitmiş. Herkesinki farklı oluyor yani.
Tamam abi. Şimdi kampta kaç gün kaldın abi?
Dört gün kaldı.
Bond ödedin mi?
Hayır, ödemedim.
Mahkemeye çıktın mı?
Yok, çıkmadı.
Sizin pasaportlarınızı sizden aldılar mı?
Hayır, almadılar.
Geri verdiler aile olsun. Bu arada ailedir e, Murat abi.
Geri verdiler.
İki tane de çocuğu var. Yenge de orada oturuyor, kahvaltı yapıyorlar tabii.
Evet.
Şimdi e, bond yok dedik. Kefaret yok dedik. Mahkeme yok dedik aile için. Pasaportları da geri veriyorlar. Normalde bekarları alıyorlar.
Evet.
Vermiyorlar. Bunu da geri veriyor. Sponsorunuz var mıydı abi?
Vardı.
Sponsorunuz vardı. Önceden sponsor bilgileri size verildi.
Tabii ki.
Onlarla girdiniz kampa.
Bizden istendi. Sponsor bilgisi istendi. Hatta dosyamıza koyup zımbaladılar. Kesinlikle sponsor sordular.
Yani aile olsam bile bazıları var işte aile aile ise ya arkadaşlar sorun yok. O yüzden bizzat dosyasını eline almış. Üç gün önce mesela kamptan çıkmış birisi olsun ki dedik hani her şey şeffaf olsun.
Doğrudur.
Peki sizi kamptan çıkarttıktan sonra nereye bıraktılar? Ne yaptılar abi?
Aslında bazıları kilise falan diyor ama bizi derneğe bıraktılar. Gönüllüler Derneği diye bir yer var. El Paso'dan altmış kilometre ileride. Bizi oraya bıraktılar. O dernekte çok güzel karşılandık. Yani sonuçta kamptan geliyorsun. Bize şeffaf ellerini açtılar. Çocuklarımıza oyuncaklar verdiler. Bize yeni elbiseler verdiler. Bize dediler her istediğiniz zaman çıkabilirsiniz. Hatta dediler size Uber bile gönderebiliriz gideceğiniz yere. İsterseniz yarın sabah sekizde olsun, sizi istediğiniz yere götürelim. Ki biz de sabah sekizde bekledik. Bizi özel arabalarıyla Jeep dört çarpı dört hatta iki otele götürdü bizi.
Evet.
altmış yedi kilometre geldi. Ayrıca beğenmediğimiz otellerde dedik burada kalmayacağız. Sonuçta aileyiz, buraya gelmişiz. Bir yer yüz elli dolar, bir yer iki yüz dolar diyor. Beğenmedik. Hatta orada bir anım var. Müsaade ederse anlatacağım.
Hadi anlat.
Şimdi El Paso'da ilk otele gittik. İlk oteli beğenmedik. İkinci otele gittik. Yani bunu kime anlatsam inanmaz. İkinci otelde indik. İner inmez karşımıza bir Türk çıktı. Türk müsünüz?
O da gelmiş ailesini getirmeye buraya.
Evet.
Bize yardımcı oldu. Maşallah yani böyle yani insan derler ya, yerde ararken, havada ararken yerde buldum. Aynı onun gibi bir şey oldu. Amerika'da, Texas'ta, El Paso'da bir Türk'le karşılaştık. Bize de yardımcı oldu.
Yani
Allah ondan razı olsun. Buradan söyleyelim onu. Kendisi de Almanya'dan gelmiş. Buydu hanım.
adam gurbet görmüş sonuçta.
Evet, tabii gurbet gördü, yardım etti.
Şimdi değerli dostlar sordum. Peki abi sen şimdi bindin, ondan sonra e, nasıl geldin abi? Şu anda bu arada New York'tayız. Bu New York'a nasıl geldin abi?
New York'a nasıl geldim? El Paso'daydım. Arkadaşı aradım, Hüseyin Bey'i. Bana bilet kesmesini istedim.
Evet.
Bana bilet kesti. Biletimi bekledim havalimanında. Atlayıp geldik buraya. Aktarmalı geldik çünkü direkt uçuş yoktu. Aktarmalı olarak geldik beş saatte buraya. Çok teşekkür ediyorum sizin huzurunuzda. Allah razı olsun.
Estağfurullah. Şimdi değerli dostlar, bir de şöyle bir şey oldu. Ee, birkaç gün öncesinde Murat abiden bir iki gün önce bir aile vardı. Rica ettiler. Dediler ki çocuklarımız şu anda dedi El Paso'da dedi kamptan çıktılar dedi. Ya dedi ne olur dedi onlara bir bilet kes dedi. Çocuklar dedi New York'a gelecek dedi. Tamam dedim. Bunlara bilet kestim. İki kardeşlerdi. Biletlerini kestim. Tabii hesap kartıyla kestim. Kredi kartından değil. Hesap kartıyla kestim. Abi peşinden Murat abiler çıktı. Bana ulaştı. Dedi ki ya dedi Hüseyin dedi bize bilet kes, biz o tarafa geliyoruz diye. Tamam dedik. Onlara da kestim. Önceki kestiğim iki yolcu sorunsuz bir şekilde bindi. Ama ikinci alışveriş yüklü olduğu için mesela biletler burada bir tek aile oldukları için, bir önceki çocuklar da iki kişi oldukları için yani neredeyse üç bin dolara yakın para mesela mal oldu bu biletler. Bu sefer fazla yükleme olunca kart kilitlendi. Bu adamlar gitti havalimanına, tam uçacaklar. Bu sefer ne oldu? Ya biletiniz görünmüyor dedi sistemde. E bu sefer kalktım fiziksel olarak dedi havalimanına gitmen lazım. Bayağı bir uğraştırdı falan. Neyse ki üstesinden geldik.
Evet.
Yani birebir gelmiş bir aile e, dinleyelim dedik. E, peki buraya geldim, memnun musun şu anda geldiğin için?
Çok memnunum. Çok memnunum.
Geldiğine değdim abi.
Değdi.
Ya insanlar çünkü adam diyor ki ya diyor ben diyor çoluk çocuğumu götüreceğim diyor. Gidip diyor mağdur olmak istemiyorum, rezillik çekmek istemiyorum diyor.
İlk önce sizi getiren adama güveneceksiniz. Güvendiğiniz zaman artık iş sizde bitiyor.
Hı.
Kararlı olmanız lazım. Nasıl bir hedefe kilitlenir insan, ona kilitlenip geleceksiniz. Ama önemli olan getirecek adama güvenmeniz lazım. Güvendikten sonra iş sizde kalıyor. Korkmanıza gerek yok. Bir sıkıntı yaşamadık. Çok şükür. He, sıkıntı yaşayan aileleri gördük ama o da getiren adamlardan kaynaklanan bir şeydi.
Peki ben şey soracağım, merak ettim. Siz şimdi havalimanına geçerken Cancun'da orada çok kişi geri çevirdiler mi?
Evet, çok kişi geri çevirdiler. Bizim önümüzde elli kişi vardı mesela. Hatta bize dediler en ön sıralara gidin. üç yüz elli kişilik uçak. Biz en ön sıralara gide gide elli kişiyi önümüze aldık. Yani yine iyi gittik. elli kişiden en az yirmi otuz kişiyi kenara çektiler. O kenara çekilenlerin hepsi geri gitti.
Ama biz geldik çok şükür sanki bilgileri var gibi bizim vizelerimize baktılar, pasaportlarımıza baktılar. Niçin geldiniz diye sordular. Bunlar hepsi prosedür gereği sorular. Biz dedik I am tourist. Dedi kaç gün kalacaksın? Dedim on gün on bir gün arası İngilizceyle. Hangi otele gideceksiniz? Otelin ismini de söyledim. Tamam dediler. Kaşeyi vurdular, bizi gönderdiler. Ama orada sıkıntı yaşayan çok aile vardı. Böyle söyleyeyim size. Bunu sadece hani diyorlar ya bazıları para almıyorlar falan filan.
Evet.
Para almıyorlar ama sonuçta orada bilet kesiliyor. O biletler ne oluyor? Onlar, onlar da mağdur oluyor orada.
Allah yardımcıları olsun herkesin.
Aynen.
Ya dediğimiz gibi arkadaşlar süreç böyle olmuş. Bir önceki videoda da anlattım zaten. Yani adamların tabiri caizse dini imanı para olmuş. Yani para yoksa adam diyor biz yokuz.
Evet.
Bu arada Murat abi benim bir takipçimdir aynı zamanda.
Doğrudur.
E, devamlı bana böyle bir fotoğraf gönderiyordu. Abi şu anda ailece seni izliyoruz. Instagram'dan gönderiyordu. Canlı yayınlara mesela geliyordu, muhabbet ediyorduk. İşte videoları, YouTube videolarımı baştan sona kadar izliyordu.
Doğrudur.
Sağ olsun devamlı böyle bir muhabbetimiz vardı. Kendisi böyle rica etti. Ben dedi hani yapabileceğimiz bir şey varsa yaparız. Ya çok şükür belki birkaç gün öncesine kadar o Türkiye'deydi, biz konuşuyorduk.
Doğrudur.
Şu anda Amerika'da yan yanayız.
Hayaldi, gerçek oldu.
Ya, hayaldi gerçek oldu.
Evet.
Kemal Kılıçdaroğlu gibi biz de sesi geliyor gelmekte olan.
Ama gerçekten, gerçekten değiyor.
<laughs>
Size söyleyeyim gelmenizi, yani ben demiyorum ille gelin ama kendiniz karar verin.
Ya bu adam aklında bir soru işareti vardır. Acaba gelse mi gelse? Sen tecrübelerini paylaşıyorsun. En nihai karar zaten insanlar verecek.
Evet. Aynen.
Yani kesinlikle arkadaşlar ister gel ister gel bu sizin bileceğiniz.
Aynen. Sizin kararınız.
Ama merak ediyorsundur acaba insanlar gidince ne yapıyor, nasıl gidiyorlar? Bu sorular varsa aklınızda bunlara cevap olsun diye biz bu videoyu çekiyoruz. Yoksa özellikle sana kimse zorla gel demiyor ya da çık gel de demiyor ya da gelme de demiyor. Ne kimsenin ümidini kırmaya gerek var ne de insanları gazlamaya gerek var. Zaten inan az önce videoya girerken Murat abi başta da söyledim. Dedim kardeşim ne süreç yaşadıysan dedim şeffaf bir şekilde söyle.
Aynen.
Ne ekleme olsun ne çıkartma.
Aynen.
Ne yaşadıysa aynısını aktar ki insanlar bilsin neyin ne olduğunu.
Doğru.
Bu şekilde böyle kısa bir video yapmış olalım. Daha fazla kendisine yormayalım. Ee, videomuzu da burada bitirelim.
Teşekkür ediyorum.
Kendisi zaten büyük ihtimalle bugün Kanada'ya geçecek.
Evet.
Yani kendisi Kanada'yı çok seviyor.
Hayırlısı. Evet.
E, statü olarak zaten Kanada'da bu tür süreçler daha hızlı olduğu için adam diyor ki Amerika'da kalsam belki evet burada para kazanacağım ama ben bir ayağım batıda bir ayağım Orta Doğu'da olsun diyor. O yüzden ailesiyle birlikte oraya geçecek. Biliyorsunuz sosyal devlet vasfı çok yüksek Kanada'nın.
Doğru.
O yönüyle daha çok destek olacak. Orada da tanıdıklar var. Oraya geçecek.
Doğru.
Bu arada bulunduğumuz ortam bir kafe ortamı olduğu için belki müzik sesi biraz fazla geliyor olabilir. Ama her türlü bizim sesi duyarsınız. E zaten telefon algılama sistemi de ayarlamışım. Sadece bizim sesimizi algılaması için.
Onun dışında başka söyleyeceğim bir şey yok. Siz de merak ettiğiniz bir şey varsa, sormak istediğiniz bir şey varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Ekstra ve benzeri sorular için havalimanı ile ilgili ekstra merak ettiğiniz şeyler, sponsorlukla ilgili merak ettiğiniz şeyler, Kanada ile ilgili, Amerika ile ilgili merak ettiğiniz önemli, özel, içinden çıkamadığınız bir konu varsa Instagram'da yine bize yazabilirsiniz. Aşağı ben Instagram adresimi de yazacağım. Hepinize çok teşekkür ederim kıymetli vaktinizi ayırdınız. Sizden ricam kanala abone olmayı unutmayın.
Evet.
Murat abi, son eklemek istediğin bir şey var mı? Buraya gelmek isteyen veya gelenlere veya buradaki seni izleyen insanlara ne söylemek istiyorsun?
Yani şöyle söylüyorum, ben kendi çıtamın en yüksek olduğunu düşünüyorum. En zorlanacak kişi bendim. Şahsi fikrim. Çünkü benim hanım gebeydi. Bu gebe haliyle iki çocukla beraber eğer ben geldiysem, eğer sizi getirecek adam sağlamsa herkes gelebilir. Bunu söylüyorum size. Buradan da Abdullah'a selamlar söylüyorum. Selamlar. Abdullah Bey'e.
Abdullah Bey'e buradan biz de selam iletiyoruz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. İşiniz gücünüz rast gelsin değerli dostlar. Kanala abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz.